Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Toy box açılımı. 4 tane toy box'umuz. <gasps> Şaka yaptım. 4 tane toy box'umuz var. İnşallah bugün bunları açacağız. Mıknatıs aldık. Mıknatısla denedik. Küçük küçük ufak ufak çekenler oldu. Yanımda Murat var. Ne yapıyorsun lan Murat? Kuzenim kendisi. Konuşsana.
İyiyim. Boğazım acıyor.
Allah daha iyi etsin, geçmiş olsun. Bekle Murat. Et görmüş kediler gibi hemen daldı. Şimdi bir dakika arkadaşlar.
Oğlum sen onun cebine nasıl sıkıştırdın öyle?
Evet, bir dakika arkadaşlar. Bekle lan. Lan.
Şöyle bir şey.
Evet arkadaşlar. Birisi de böyle pembiş. Erkek rengi. Çok agacım. Evet, ilk önce tekliyle başlayalım. Seni buraya tarıyorum.
Şimdi bu
Bir dakika. Bunu atıyoruz. Sıkıntı yok.
Anladık, içinde hesap makinesi kırılmıştır ya.
Evet. Burada bir.
Bunu mıknatıs çekti bu arada çok azıcık.
Evet. Al Muratçım, senin sakızın bu. Bunu sen çiğne. Öbürkülere bakacağız.
Ben sakız çiğnemem.
Niye lan?
Şu da
Bir dakika. Kırmızı bir şey var. Ya. Arkadaşlar, çeken şeye bakar mısınız? Bu ne? Bu ne abi ya?
Kilit.
Arkadaşlar, kilit çıka çıka bakar mısınız? Bakın. Bak böyle bastırdım mı? Kilitleniyor mu?
Galiba hayır.
Kilitlenmiyor ki.
Ya süs bir şey çıktı ya.
Arkadaşlar yok, böyle bir şey yok ya.
Şöyle bir tane sakız. Bak azıcık kayabileceğim mi lan? Ben kamera çıkmıyor.
Bakayım. Tamam, çat yap diyor. Çat yaparsam kırarım ben.
Tamam aga dur ben.
Neyse bunu Murat sen onları al gel. Bunları geri sokuyoruz. Muratçım bir dakika dur, açma dur. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunları da atalım. Tamamdır. Kırılma yok. Hiç sıkıntı değil. Şimdi bunu He. 3 tane yeşil, mavi, kırmızı çıktı. Şöyle göstereyim tekrardan.
Farklı renklerde. Bir tane ben açabilir miyim?
Oo, çok güzel kokuyor. Al mavi aç sen.
Tamam.
Yeşil.
Sen aç, arkandan ben aç.
Sen aç aç. Aynı anda açıyorsun. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, şu an açılım aşamasındayız. Ve
Benimkisinden şöyle bir paket çıktı. Değişik.
benimkinden de şöyle bir şey.
O iki kırmızı renk.
Oo, oo şifre.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Bu hesap makinesi son ihtimal bize kaçıyor.
Lan. Ya.
Parmak kaykay mı?
Of. Arkadaşlar o kadar ümitleniyoruz. Çıkan şeye bakar mısınız? Ya bu ne abi, ben bunu ne yapayım?
Anahtarlık.
Düzgün bir şey de değil ki.
Bu ne la? Oğlum bana sihir aleti geldi galiba. Dur bakayım.
Oha. Dur bakayım. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi. Böyle değil mi? Ah. Evet, şöyle şunu şuraya sokuyoruz.
Bağırma oğlum.
Çık.
Çık.
Galiba resim tamamlanıyor mu? Ne oluyor anlamadım ki. Resim öyleydi. Ha dur, ters takmışsın da ondan.
Hı. Ne oldu arkadaşlar? Bunu bilen var. Bir dakika, alttan çıktı. Aa evet bak, resim tamamlanıyor. Resim tamamlanıyor olmuş arkadaşlar.
Ömer ya çöp oldu, dur ya.
Beytar. Şimdi bunu sokuşturalım şuraya. Şunu
Bir tane daha var burada.
sonuncuyu da açıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Oo, erkek rengi çıktı. Biraz şüphelendim.
<laughs>
<laughs> Reis şüphelendi. <laughs> Tabii ki de bundan da çıkmadı.
Şişe şaşardım. O ne la?
Bu ne lan?
Kalem galiba.
Paket sos.
Aha vallahi kalem.
Aa kalem lan.
Boya
Yazıyor mu?
bilmiyorum.
Yazmıyor galiba.
Ve şunun içinden 3 tane çıktı. Bir tane daha pembe açmıştık.
Ufak ufak.
Yani boş bir açılımdı. Hepsine 27,5 lira verdik. Şu üçlüye 27,5, tekliye de 17,5 verdik. Niye tekli 17,5 ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar ya yok böyle bir şey abi ya. Ya abi kimdi o YouTuber'ın ismi?
Kaiser.
Kaiser. Kaiser abi Allah aşkına bir söyle, biz de çıkartalım. Nasıl çıkartıyorsun? Abi yok, çıkmaz abi, imkansız. Arkadaşlar çok mıknatısla denedik. Neyse şimdi ne yapıyoruz? Murat bütün sakızları getirebilir misin kardeşim?
Şurada bir var.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce küçük bir aksaklıktan sonra
Odaya baktım.
bir tane daha attım ağzıma. Öbürkülerini de üst üste koyup yiyeceğim. Nerede öbürküleri?
Aa valla. Ben bilmiyorum Allah bilir. Aha dur buldum. Oğlum her yer çöp olmuş. Bundan nasıl çöp atacağım?
Otur otur.
Ben atmam. <laughs> Onu söyleyeyim, ben atmam.
1, 2, 4. Tamam doğru.
Şöyle şeyler çıktı ya.
Şunları da göstereyim. İkili atıyoruz.
Çöp.
Hı? Hı. Pardon.
Nasıl bir tadı var? Ama ASMR yapıyoruz. Valla kapat videoyu, canım sıkıldı ya valla.
Bir dakika. Nasıl bir tat var? Hani böyle bayramlı nineler şeker verir ya, beyaz bir şekerdir o. Siz onu sakız sanarsınız, şeker çıkar. He, onun gibi tat var. Yoksa bunu nineler mi yapıyor? Hadi bay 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 bay. Allah'a emanet arkadaşlar.
Görüşürüz.